Pekala, şimdi şöyle. Benim kayıt programı saçmaladığı için videoyu ikiye böleceğim. Ee, Gressin'de muhtarı dakikalık falan. Ee, geçenki video beş dakikalık oldu. Bu seferki video e, kaç? Bunu da on dakikalık falan yaparım. Bu kodu savaştan bile daha çok hareketli. beş yıl Koleçya'da savaştım. Onları suçlamıyorum. Neyse, işini iyi yapıyorsun. Böyle devam etsen güzel olur. Şimdi adı. Ben bu adamı seviyorum. <coughs> Ölüyorum. Ee, geliş amacın nedir? Çalışmaya geldin. Okey. Uyuşmazlık verildi. Bak. Bakalım iki ismi var mı? Demek ki iki ismi var. O zaman onayladım. Uyuşmazlık giderildi çünkü ikinci ismi var adamın. Hoppa. Yine oley. Zenginim. Geliş amacı sığınma talep ediyor. Bir de bunun çakmasını falan getiriyorlar. Hmm, küfür edersin abi diye. Okey, veriler uyuşuyor. Hani sıkıntı olmasın diye. İlva Koseneva Impar'dan gelmiş. bin dokuz yüz doksan dört doğumlu. elli üç kilo. Oo, bir saniye. Sığınmanın süresi geçmiş. Lütfen merhamet et. Lütfen dediğin için geçitiriyorum. Bak sırf lütfen dedin diye. Yoksa geçirmem. Ben merhamet. Tekrar merhaba. Beni hatırladın değil mi? Buster çekmeceler. Şu harika posteri vermiştim. Ne? Yani posteri geri almak istiyorum. Of, on lira verdi. Al tabi koçum. Hatta şurasında büyük bir tik var. Ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım.
Ah geç. Sağ ol dostum. Maçlara bize destek vermeyi unutma. Fakirim. Evraklar aktarma yapacak. Böyle giderse e, kız kardeşimizi evde besleyebiliriz. Ve böylece bir saniye. Hacı ilave kimlik yok. Ee, çalışma yabancıların ilave kimlik ha. İlave kimliğinizi tamamdır. Reddedildin. Bu da sebepleri. Bir e sonsuzluk modunu deneyeceğim bu arada. Bir o, e, onu da partlara bölürüm büyük ihtimal. Ne kadar sürüyorsa. Arkadaş göç. Taşınamayacaksın. Çünkü seni içeri alıyoruz. Yoksa ben pişman olmam adamım. Georgie yine mi sen? Abi Georgie kokain mi getirdin? Georgie, are you cocaine? Ne diyorsun lan? Manyak. Georgie bu ne abi? Why are you, why are you cocaine? Çok çok kaliteli ama değil mi? <laughs> Dur. Sana on kredi veririm. Hadi ama yine mi? Ee, acaba hiç ee, bu sefer adam şey yapıyor bildiğin. Ş- e, korumalarla işbirliği yapıyor ki parayı cukkalayacak. Parayı cuk. Abi pasaport. Where are you pasaport? Cinsiyet. Tarayıcıya dön. Abi ben bu oyunu oynarken artık cinsiyet sıkıntısı çekmeye başladım. Çok ciddiyim. <laughs> Yani korkutuyorlar beni. Kadın. Reddedildim madam. Oğlum yürü git. Sebebini de yazıyorum. Hadi eyvallah.
Galiba o şeydi. Umarım düşündüğüm kişi değildir. Benim de böyle bir saatim. Satsana bana. Yok artık. Kesin bir daha gelmez buraya. on kredi veririm. Ee, yok satmıyorum kanka. Problem çıkarmayın. on kredi veriyor. Saatin... Aa no. Geliş amacını sığınma talep ediyor. Şimdi ablam. Uyuşmazlık giderildi. Ya çaldıysa? Ya dızladıysa şimdi? Abi uyuşmuyor. yedi sekiz kilo. Problem çıkarmayın diyoruz. Şimdi biz ne nane yaptıysak bildiğin. Ve geçen böyle bir sakallı adam vardı. Allah bizi öldürmesin bu herif. Ee, on dört gün. doksan üç kilo. Adam bildiğin canlı bomba. Gelse içimizden geçecek yani. O kadar söylüyorum. Allah umarım yani canlı bomba falan değildir. Yoksa bittik. Yani o, bu adam ölür. Ziyaret. Bir kere boy yetmiyor. Abi bir de e, doğal olarak diyor ya. Gene günün sorgulamasına kurban gitti. Bye bye. Okey, bir on lira paramız var şu an. Fakir değiliz yani. Oğlun hasta beyler. Abi herkes aç olduğu için. Kardeşinden kalanlar yüz lira. Bak aldığım için yüz lira kazandım mesela şimdi. Çocuk felci... Aa.
Abi aşı şeydi. Of, biz var ya bittik. Ee, sorumluluk sahibi olmaya gerek. Bütün protokoller layığıyla yerine getirmeli yaşasın. Ebemiz kayacak bak, o kadar söylüyorum. <laughs> Niye gideceğiz böyle? Ben o kadar diyorum abi. Oğlum sen bir kere aranan bir suçlusun lan. Seni hiç içeri alamam. Yüzünüz çok ilgi çekici. Ne diyeceğim? Ne diyebilirim ki diyor. Ne diyeceğim, ben çok yakışıklı mıyım diyeceğim oğlum. Hadi dışarı çık. Çabuk. Abi Ezı çazanı geldi. Efendim bebeğim. Heh, ne istiyorsunuz gene benden? Ee, Kalet. Kalet işi halledildi. Başka bir suikastçı daha geliyor. Kırmızılı Aristokratı Ezit hakkında tüm bilgilere sahip. Kırmızılı. Muyuz onu bugün öldürmelisin. Sana bu fırsatı sağlayacağız. Başarılı olursan e, yakalanacaksın. Arstotzka'nın iyiliği için bu fedakarlığı yapmalısın. Ailen güvende olacak. Abi yapamam. Bak bu da keskin nişancının keskin nişancı tüfeği bu da. Şu kırmızı olandan bahsediyor ama yapamayacağım. Yaparsam içeri atarlar. Ben de oyunu düzgün bir şekilde bitirmek istiyorum. Ee, temel kurallar. Tamam ya. Sen geç. Hadi bakalım. Anahtarı da şöyle koyalım. Aa, niye yanlış süre bildirildi? Damıt. Göç. Sürekli. Yara. Aklıma yara beni. seksen üç. on iki yirmi üç kız Yurko. Tamam geç. Şimdi. Daha künye alamadım hala. Bu sinir bozucu biraz. Bir dingilin biri gelecek burada çocuğumuzun resmine laf yapacak bir de. altı ay kalacağım. Şu saat. Ee, ailesi için ne kadar olur? Bak. Saat çok güzel. Belli zaten alırız. yirmi kredi verin. Bence benim teklifim daha iyi. Hmm. Aha verdim yanlışlıkla.
Of. Abi ben geç, geç, geç. Ağzımıza tükürecek o adam ama yapacak bir şey yok. <coughs> Ne haber? Hacı ne haber? Saat yok. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Neyse sıkıntı çıkmadı. İki katıya aldım karşı. Çok benziyor lan. yetmiş altı kilo o kokain yok. Abi yaptığım büyük bir delik de ama para lazım oğlum. Kadına bakacağım artı yani paradizna. Okey geç. Yani çocuk e, kadını tutuklamışlar. Niye tutukladılar onu da bilmiyorum şu an. Geçersiz cinsiyet mi? The fuck? E, altmış gün sürecek. Göz... Aha. Of. Double kill falan. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Keskin nişancı yirmi fazlasını vermiyorlar. Ee, ufak bir kesinti yapmam lazım. Hemen geri döneceğim. Pekala döndüm. Duvar dayanabilir mi? Sürekli sorgulanıyor. Duvar değil abi, ben varım. beş tane de mermim var zaten. Ee, Altan bölgeli. Altanlıların pasaportlarına el koyacakmışız. Mesela biri gelecek, ben Altanlıyım diyecek. Biz de diyeceğiz ki Altanlılarınkine el koyuyoruz. Ne diyor? Altan diyor. Aa, kurallar. Bunun sebebini söyleyecek miyiz ya acaba? Teşekkür ederim. Evime geri dönmek için çok güzel.
Ee, pasaportumu olmadan bir yere gitmiyorum. Geri veriyor muyum? Yok, veremiyorum. O zaman bunu bana yapamazsınız. Ben Arstotzka vatandaşıyım. Kanka biz de Adolf Hitler'iz. Bizim vatandaşlığımız böyle. Off headshot. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Hoş geldin ablam. Abi kadının doğum tarihine bin dokuz yüz yirmi sekiz. Kadın buruşmuş bildiğin. elli dokuz kilo. Nasıl elli dokuz kilo? Nasıl soruyor? Çalışma tam bir sene. Kadın çelik gibi geldi. Hiç sıkıntısı yok. Geç ablam, tertemizsin sen. Seni sevdim. I like it. Herkes böyle olsa keşke. Georgie, aranan mı adam mısın kanka? Aa, geçersiz tanımlama. Göç de abi. Ee, yabancıların giriş iznine ihtiyacı var. Niye vermiyorsun? Boris Kuri. Vatandaş, okey. seksen beş dağınık kıvrı saç. Öyle mi lan? Bu arada şeyde uyuyor. Abi sen tertemizsin. Geç bakalım. Problem çıkarmayın. Artık milletinkini al, el, e, el koyabileceğiz. Ez çözümü geldi. Elimizdeki fırsatı kaçırdık. Kırmızı adam kurtuldu. E, Ez adamlarını hedef alıyor. Planımızı buna göre yapmalıyız. Hayatta kalmak için yapmak zorundayım kanka. Ee, içeri girmeden yani oyunu tam bitirmem lazım bir kere yani. Çünkü seri böyle. Hmm, doksan dört Mimar Stevski. Abi şey ismi gibi. Alman ismi gibi. Kaç aydı? otuz gün. on iki, yirmi dokuz. Tamam, geçebiliriz. Sıkıntısız. Ve bu Georgie niye arananlarda? Ne bölgesi? Altan bölgesi.
Ah. Pasaportum nerede? Pasaportunuza el koyuldu. Ne yapacağım? İtibarat numarası. Masayı çektim biraz, tak tak ses gelebilir. Pasaportunuz, bu adam bana tanıdık geldi. Hı, al bakalım. seksen kilo. Ve uyuşuyor. Aa, merhamet et. Ah, bu sözü duyunca merhamet etmek zorundayım. Geç. Ee, lütfen. Verdim ama bu dili postaya güven olmuyor ki artık. Üzgünüm Georgie. Uyuşturucu satmayı tercih ederdim diyor ya. Manyak ya. Tam bir şizofrensin Georgie. Bugün de bitirip bölümü bitiririm büyük ihtimal. on iki yirmi altı bak bu, bu sığınmacının tarihi tutuyor. Veriler uyuşuyor. Nasıl uyuşuyor ben onu da çözemedim. Farklı gözüküyor. Ee, doğum on iki on altı. Ee, veriler uyuşuyor. İmporlu. Burada belgeler. Sığınma onayı. Tamamdır. Bu arkadaş geçebilir. Bu arkadaşta sıkıntı yok. Başka kim geldi? Evraklar. Altanlıysan belgene koyacağım. Altanlısın. Bu arada ee, rastgele bir seçimden dolayı üstünüzü arayacağım. üç kilo kokain. Lütfen kokain olsun. Oha! Ben şu adamın şeyine bir el koyayım da bu arada.
Oğlum bu sistemde bir sıkıntı var. Hep bug oluyor. Oğlum o kadar bir sırtında abi, sırtında bildiğin canlı bomba taşıyorsun oğlum. Bildiğin canlı bombasın sen. Geçeceğim patlayacaksın deme, bak gözümden kaçmadı. kırk yedi kilo. Ve Altan bölgesinden değil bu arada da. Tarayıcıya bakın lütfen. Kağıtlar lütfen. Papers please. Hem. Kadın. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Herkes patlayacak mı anasını satayım? Bu ne ya böyle? Of, bu arada iki ee, neydi? Oha, yüze bak. Kesin diplomatik bir mesele için geldin. Import Republic Arstotzka. Erkek. Allah ceza yiyeceğiz. Aa, geçersiz kimlik numarası. Nasıl lan? yedinci sınıf bir daire mevcut. Kira otuz, ısınma on. Şimdi bir e, ısınma on. Ee, arkadaşlar ben bu bölümde bitiriyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Size iyi günler diliyorum.